Şu anki kıyafetimle oraya inersem ne ayakkabı kalır ne pantolon paçası. Şu aşağıki bölüme de su içen fil derler. Buradan da sahile inilebiliyor. Atatürk yolu diye geçiyor burası da. Şile merkezi tam karşımızda kalan şu tepede. Kış mevsiminde buralar çok tenha ama bir o kadar da güzel. Deniz manzaralı harika bir ortam. Dostlar merhaba. Bir önceki videoda hatırladığınız gibi İstanbul'un yazlık bölgesi Şile'de sonbaharın neler getirdiğini görmek istemiştik. Boşalan plajlar nasıl? Şile'nin merkezi sonbaharda ne oluyor? Yazın hepimizin Şile hakkında bir fikri var tabii ki. Ama sonbaharda, yani mevsim sonunda, sezon bitince Şile'deki durum ne, bunu gözlemlemek istemiştim. Bugün de yine Şile'nin merkezi ve şu an İnci'nin top oynadığı bazı plajlarını gezmeye ve görmeye çalışacağım. Evet, plajlarını gezdiğimiz Şile'nin biraz da ana caddesine bakalım. Burası Şile Anadolu Lisesi. Şile'nin en bilindik okullarından biri ve tarihi bir binaya sahip burası. Aynı zamanda hoş da bir manzarası var ama sonradan evler yapılınca manzaranın açısı biraz düşmüş. Şu an yürüdüğüm cadde Şile'nin en turistik caddesi. Üsküdar Caddesi diye geçer. Bakın burada Şile bezi kıyafetleri bulabilirsiniz. Şile bezi özel bir bez. Buraya ait hafif, kışın sıcak, yazın serin tutan özel bir kumaş. Ve burada çokça bulabiliyorsunuz. Hatta buradaki festivalin adı bile Şile Bezi Festivali. Yanlış bilmiyorsam. Yani Şile'nin markalaşmış bir unsuru Şile bezi. Şu sağ taraf tamamen deniz manzaralı binalardan oluşuyor. Sol tarafta caddenin diğer tarafı. Bu deniz manzaralı binalarda kafeler, yemek yiyebileceğiniz alanlar, oturup vakit geçirebileceğiniz noktalar var.
Aynı zamanda hediyelik eşya alabileceğiniz noktalar da mevcut. Burası da Şile Belediye Binası. Binanın taşınması gündemde. Ancak şu an bildiğim kadarıyla aynı yerinde devam ediyor. Ve burası da belediyenin önündeki meydan. Burası tek yön bir yol. Yani turistik bir cadde olduğundan tek şerit ve tek yön. O yüzden bazen tıkanıklıklar olabiliyor. Gördüğünüz gibi şile bezi gömlekler, elbiseler revaçta. Üsküdar Caddesi Şile'nin en bilindik caddelerinden biri. En bilindiği aslında. Hani böyle küçük yerleşim yerlerinin çarşısı deriz. Burası da öyle bir yer. Bütün bankalar, şehrin turistik noktaları birçoğu bu cadde üzerinde. Aynı zamanda çok sayıda esnaf var tabii ki. Şu an burası bir tepe. Rakımı sahille bir değil, epey yüksek. Ama şu sağ taraftan aradan sahile inen yollar var. O yolları kullanarak kısa sürede sahile inebiliyorsunuz. Sahil alanı ise size göstermiştim, oldukça keyifli. Burası da Şile Merkez Camii. Tam Üsküdar Caddesi'nin girişinde yer alıyor. Ve onun yanında da meydan, şehir meydanı dediğimiz çeşitli festivallerin, etkinliklerin olduğu alanımıza geldik. Burası da Üsküdar Caddesi'nin bir diğer ucu. Gördüğünüz gibi burada çeşitli etkinlikler oluyor zaman zaman. Kafeler, şile bezi satan dükkanlar, yine yemek yiyebileceğiniz alanlar. Tabii videonun ana konusuna gelirsek sezonun dışındaki Şile'yi ben biraz daha görmek istedim. Sezonda zaten burada adım atacak yer yok dostlar. Yaz mevsiminde bir cumartesi pazar günü emin olun bu çarşı çakılı.
Buradan da sahile inilebiliyor. Atatürk Yolu diye geçiyor burası da. Evet, Üsküdar Caddesi de böyle bir cadde. Evet, burası da yine Ağlayan Kaya'nın üstünde bulunan sakin noktalardan biri. Şu aşağıki bölüme de su içen fil derler. Bir fil hortumunu sokmuş ve denizden su içiyor gibi görünüyor. Biraz güneş görmemizi engelliyor ama umarım net çıkıyordur. Burası da bu şekilde önemli noktalardan biri. Burayı ben çok seviyorum. Her zaman çok sakin oluyor. Şurada bir yarımadamız var. Ve burası da böyle bir koy. Burası da aynı noktanın diğer taraftan görünüşü. Görüldüğü üzere çok hoş bir koy. Rüzgarlı olunca epey dalgalı oluyor. Taşlık bölgeleri de görüyorsunuzdur. Yüzme için biraz dezavantajlı. Tam karşıdaki burunda da Şile Kalesi var. Umarım görünüyordur. Şile Kalesi'nden devam ettiğimizde arka bölümde kalan alan burası. Evet dostlar, burası da Şile'nin bir diğer önemli plajlarından biri. Yine bir sonbahar zamanında dalgaların epeyce hareketli, kabarık olduğu bir zamanda Kumbaba plajının tam merkezindeyiz. Şile merkezi tam karşımızda kalan şu tepede gördüğünüz bu büyük plaj da Ayazma plajı ve Ayazma plajının bu tarafına doğru geldiğimizde plajın bu tarafı da Kumbaba plajı olarak geçiyor. Biraz daha bu Şile'den İstanbul'a gelirken Kumbaba Mahallesi'nin çıkışında kalan bir plaj. Kumbaba Mahallesi de yeni binalardan oluşan, genelde gençlerin, üniversite öğrencilerinin ikamet ettiği bir mekan Kumbaba Mahallesi. Biliyorsunuz Şile'de aynı zamanda Işık Üniversitesi var. Işık Üniversitesi'nin de öğrencilerinin bir kısmı da Kumbaba Mahallesi'nde kalıyorlar. Kumbaba Mahallesi Işık Üniversitesi'ne 15-20 dakika yürüme mesafesinde bir mahalle. O yüzden öğrenciler tarafından çokça tercih ediliyor. Kumbaba Mahallesi'nin arkasındaki bu plaja da Kumbaba Plajı diyoruz.
Evet dostlar, Kumbaba plajının devamı. Deniz hakikaten bugün çok kabarık ve çok hareketli. Gördüğünüz gibi bazı ücretli beachler burada var. Tabii bunlar yazın oldukça aktif hale geliyor ve insanlar buradan faydalanıyorlar. Burası yine böyle sahil köye kadar devam ediyor sola doğru. İşte Şile'nin az bilindik plajlarından biri. Aslında herkesin gördüğü şehir merkezindeki Ayazma plajının uzantısı gibi duruyor. Ama biraz daha bilenlerin geldiği aslında aynı plajın devamı olan bir yüzme alanı burası da. Belirttiğim gibi yazın tıklım tıklım olan bu plajlar sonbaharda ve kış ayında bomboş ama bir o kadar da huzurlu. Bütün plajlar o an oraya gelenlerin 2 ya da 3 kişinin hizmetindeymiş gibi oluyor ve hakikaten denizden aldığınız o yosun kokusu, özellikle yağmur yağınca burnunuza gelen o toprak kokusu her şeyin ötesinde bir keyif veriyor. Bu plajları ben değerlendirmeyi seviyorum. Evet dostlar, Şile'de devam ediyoruz. Şimdi güzel bir noktaya geldim. Serintepe mesire alanına. Burası deniz manzaralı harika bir ortam. Buraya gelip masa kiralayarak mangal yapabildiğiniz, ailecek oturabileceğiniz harika bir yer burası. Harikulade bir deniz manzarası var aynı zamanda. Burayı merak ediyordum uzun zamandır. Bugün artık gelebildim ve çok keyifli bir yer olduğunu gelir gelmez anladım. Biraz burayı dolaşalım.
Bence güzel yer olmuş. Serin Tepe tam bu Şile'ye çıkan yokuşta solda kalıyor. Tabii bunun gibi birkaç tane daha mesire yeri var Şile'de. Ama bu en güzellerinden gerçekten. Burası keyifli vakit geçirilebilecek bir yer. Benim gözlemim bu yönde. Evet dostlar, artık dönüş yoluna geçiyorum. İki video boyunca Şile'yi biraz gezmeye çalıştım. Şile benim İstanbul'da en sevdiğim noktalardan biri. Ancak tabii herkes Şile'yi yazıyla biliyor. Denizi zaman zaman yorucu da olsa gene de İstanbul'un en güzel kaçış noktalarından biri denize girmek için. Son dönemlerde ulaşımı da daha kolaylaştığı için insanlar çokça rağbet ediyor buraya. Hafta sonları dahi atlayıp gelip Şile'de vakit geçirebiliyorlar. Şile'nin bütün alternatiflerini iki videoya sığdırmak mümkün değil. Ancak ben elimin altında ve merkezin çevresinde olan bölgeleri gezmek istedim. Şile'den videolarım devam edecek. Çünkü burası İstanbul'un o kaosundan nadiren kaçabildiğimiz önemli noktalardan biri. Gelecek videolarda, başka noktalarda, başka maceralarda görüşmek üzere. Bu arada buraya kadar videoyu izlediyseniz bayağı bir vakit ayırdınız demektir. Sizden ricam bu ayırdığınız vakti bir de beğeni linkine tıklayarak taçlandırmanız. Biliyorsunuz YouTube böyle işleyen bir sistem. Videoyu beğenmeniz videoyu daha çok öne çıkarıyor ve biz de daha çok insana yaptığımız içerikleri ulaştırma şansını yakalıyoruz. Yine kanalıma abone olursanız çok sevinirim dostlar. Yeni bir macerada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.